Germencik'teki Gümüş Mahallesi ve Moralı Mahallesi'ndeki seralardaki hasada Kaymakam Turgay Gülenç, İlçe Tarım ve Orman Müdürü İlknur Kavas ve İlçe Emniyet Müdürü Fatih Haykırer de katıldı. Hasatta ejder meyvesi üretimiyle ilgili bilgi veren Gümüş Mahallesi Muhtarı ve sera sahibi Ersel Has, iki bin yirmi iki Haziran'da ilk fideyi diktikleri bu üründe iki bin yirmi üç Eylül'de ilk hasadı yaptıklarını belirtti.
Bunlar mı? Diğer diğer kurudu.
Aslında ben göstereceğim size. Kesin,
Şöyle kesiyoruz değil mi?
Ben öğlen kestim bunları da dolaba.
Serada iki buçuk dönüm alanda dört yüz kilogram ejder meyvesi ürettiklerini, gelecek yıl yedi tona ulaşmak istediklerini dile getiren Has, bu meyvenin tanesinin üç ila yüz lira arasında satıldığını aktardı.
iki bin yirmi ikide ejder meyvesi Haziran ayında dikimini yaptık. iki bin yirmi üçün te-, Eylül ayında mahsullerimizi kesmeye başladık. İki buçuk dönüm ejder meyvemiz var. Amacımız bu, e, bu sezonda ü-, üç yüz elli dört yüz kiloya yakın aldık. Asıl hedefimiz yedi ton yani. Önümüzdeki yıl içinde yedi ton. Kilo olarak yani bizde yüz elli iki yüz arası ama, e, tane üzerinde de otuz lirayla yüz lira arası değişiyor yani.
Moralı Mahallesi'nde on dönümlük serada üretim yapan Muradiye Yiğit şunları söyledi.
Önümüzdeki yıllarda daha fazla ileriye dönük hasat yapmayı düşünüyoruz. Burası on dönüm kapalı alanı mevcut. Çoğunluk ejder meyvesi, aralarda e, çarkıfelek, pasiflora, muz, mango, e, avokado, papaya gibi değişik bitkiler de diktik denemek amaçlı. Asıl amacımız ejder meyvesi yetiştirmek. Diğerlerini deneme amaçlı diktik. Eğer olursa onları da ilerletmek istiyoruz.
Kuzu kulağının böyle
Arasında bir şey.
Evet, evet.
Çok hafif de bir kekremsiliği var çünkü. O da olgunlaşmadığı için sanırım.
Evet.
Evet.
Sos yaptı, değil mi?
He he. Üstüne şey yaptı. Kırmızı.
Hı hı.
Bundan mı yapacak?
He.
Evet. Şey yap, efendim şeyden sonra, e, sizden sonra bir gün sonra da e,